Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sweet Bonanza'dayız. 4700 liramız var. Şöyle hemen 1600 lirayla satın alım yapıp oyunumuza başlayalım. Umarım bol kazançlı ve keyifli bir oyun olur. Şans dilemeyi unutmayın. Şöyle bol bol meyvelerimizi, çarpanlarımızı yollasın bugün Bonanza. Güzel bir kar alalım. <laughs> Yani güzel bir kar alalım diye geldik de bakalım. Belli olmaz. Kazanç ya da kayıp her ne olursa olsun bu videoyu sizlerle paylaşacağım, öncelikle onu söyleyeyim. İkinci bir yatırım yapmayı düşünmüyorum. Yolla. İndir abi pembeyi, törenle mi veriyorsun? Güzel. Bak çarpan yok. 95 katı. Allah'ın cezası vermedi vermedi. İndir lan. Abi çarpanlar tatilde herhalde. Bonanza dedik, candır dedik, geldik. Güzel yiyin. Şöyle yapalım. 1200'de devam edelim biz. Çok da abartmayalım bence. Acelemiz yok. Yavaş yavaş sindire sindire oynayalım. Valla ilk elin günü almazmış. İnşallah burada ödersin. Yolla. Güzel. 12x açılışı yaptık. Devam. 1 artı 5. Allah cezanı vermesin ya. Eğik indiriyor. Karpuz indireceği yere eriği indiriyor. Şaka gibisin yemin ederim ya. En kötü beti çıkarması lazım buranın. Yolla muzu. İndir çarpan. Yapma bunu ya. Çok küçük veriyor çarpanları. Bir artırsa çok daha güzel olacak da. Nerede? Bir 50x var ya. İlaç gibi gelir şu an. Nice. Güzel. Ufaktan da olsa bir karımızı aldık. Of. Vallahi son saniye gelen artı 5'ler hayat kurtarır derler ama bakalım. Verdiğine bak ya, 14 lira şaka gibi. Bir müdahale edelim. Bir artı 5 daha. Allah be, at lan. Şerefsiz. 150 katı ya gitti, 5x'i çaktı bıraktı oraya. Bir tane daha vermedi vermedi. Allah yediğinin acısını çıkardık. Şöyle 1200'e devam edelim ya. Hiç bozmayalım.
Kalplere 5x ya. Hala şokunu atlatamadım yemin ediyorum. Yeter. Merak etme, çok bir şey ödemedin geçene. Mümkünse yeme. Bağlamıyor. Bir bağlasa. Şöyle yapalım. Aldım verdim yapıyor gibi. 2800'de bir şansımızı deneyelim. Vermezse de artık 900 lirayla devam edeceğiz. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Erikler. Süpersin. Yolla abi. Yeter ki yolla. Mavi erik hiç fark etmez. İndir. Süper. Devam. Kapatmayalım. Erikler. Erikleri kapatıyor ya. Bir müdahale edelim. Daha 5 spin var. Ölse artık beti çıkarman lazım senin buradan. Yuh. Şuna bak ya, yeşil kalp. Patlatmıyor. İndir lan muzu. İndir lan elmayı. Yeşil. Allah'ına kurban, devam. Oha! Kalpler geldi. Abi voley dediğim böyle vurulur işte ya, budur. 13.500. Artı 5'imizi de aldık. Devam ki. Oyun bir açıldı bir açıldı yani. Erikler. İndir mavi indir. Hadi az çok demiyoruz, boş geçmiyoruz. Devam. Ver buraya. Üzüm. Eyvallah. Zaten illa böyle bir boş geçiyor. Patlatıyor patlatıyor, çarpan vermiyor. Ama güzel oldu. Kalbe bak. Bir daha verse var ya 10 numara 5 yıldız olacak. Hadi be. Çık şu nazlı gelin modundan. İndir yeşili. Allah kahretmesin seni. Vallahi bir şeyler daha böyle yapacak gibi de. Yok. Şöyle bir satın alım daha yapalım. Vermezse direkt kaçalım. Hiç zorlamayalım bence. Bu arada arkadaşlar Telegram'a gelmeyi unutmayın. Çekilişlerimiz devam ediyor. Biliyorsunuz ki çekiliş sonuçlarını Telegram'dan açıklıyoruz. Sonrasında vay efendim duymadım, haberim olmadı demeyin. İndir kapatma. Süpersin. Maviler, erikler. Teke kaldı. Yetmez, yolla.
Bak az önce de yine böyle patlattı patlattı çarpanı vermedi. Senin gelmişini geçmişini lan ben. 110x gitti. Nefret ediyorum var ya böyle oldu mu. Hadi bir tane daha alalım ya. Abi giden kârdan gidiyor. Şu an için sıkıntı yok. Belli mi olur? Belki şöyle güzel bir ödeme daha verir. Bu arada arkadaşlar önerdiğim ve güvendiğim siteleri yorum kısmında bulabilirsiniz. Soranlar için de paylaşmış olalım. Şimdiden oynayan arkadaşlarınızın da şansı bol olsun. Nice. At artık. Artı 5'te inşallah hayat bulacağız. Bilemeyeceğim yani. Kendi versin sonra çok pişman oluyorum. Acaba müdahale ettik o yüzden mi vermedi diye böyle hep aklımda bir soru işareti kalıyor. İndir elmayı. Allah'ın cezası bak. Çarpan bile yok. Kalbine senin var ya. Vallahi dürterim ya. Bak müdahale edince çok daha güzel veriyor en azından. Hep derler böyle müdahale etme falan ama hiç yok da neyidir? Yeter ya. Tertemiz 15.900. Ya hazır aldığımız kârda yedirmek istemiyorum açıkçası. Gidip şöyle güzel bir çekim verelim. Evet arkadaşlar benim oyunum burada biter. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Böyle sağdan soldan çıkan videoları da tıklamayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda, etkinliklerde, çekilişlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.